Sesli Tefekkür 9. Bölüm. Kültür Emperyalizmi. Yazan Osman Yüksel Serdengeçti. Kültür Emperyalizmi. Bu tabir ilk defa tarafımızdan kullanılmış, sonradan umumileşmiştir. Derler ki, kaleler dıştan değil, ekseriya içten yıkılır. Bu söz her yerde, her zaman için doğrudur. Gerçekten tarih sayfaları dış istilalardan, dış zorlayışlardan çok, bu istilaları hazırlayan dahili isyanlar, içtimai sarsıntılar, içten dağılış ve çöküşlerle doludur. Dünyanın büyük imparatorlukları hep bu iç kargaşalıkların neticesinde yıkılıp gitmiştir. Muhtelif ırk, dil, dinden olan halk yığınları aynı hükümdarın, aynı kanunların idaresi altında asırlarca yan yana yaşadılar. Fakat bu gruplar birbirleriyle kaynaşamadılar. Millet ve milliyetlerine sımsıkı sarıldılar. İlk fırsatta tabi oldukları siyasi birliğe isyan ederek hür ve müstakil milletler haline geldiler. Bütün bunlar bize şunu gösteriyor ki, milletler zorla, kılınç kuvvetiyle yok edilemezler. Fakat milletler, cemaatler kendi benliklerini unutur, başkalarına benzemeye çalışırlarsa, taklit ettikleri, benzemeye çalıştıkları millet tarafından benzetilirler, temsil edilirler. Tarihte bunun birçok misalleri var. Irk, kan başlı başına bir şey ifade etmez. Mesela Macarlar, Bulgarlar, soy itibariyle Türktürler. Bunlar yabancı dinlerin ve kültürlerin tesiri altında kalarak benliklerini kaybettiler. Osmanlı ordularının karşısına dikilen bu Macarlardı. Bulgaristan'da Türk düşmanlığı anane haline gelmiştir. Eğer Osmanlılar istila ettikleri memleketlerde bir temsil siyaseti, İslamlaştırma politikası takip etselerdi, bugün Rusya'nın pençesine düşen devletlerden hiçbiri olmayacaktı. Osmanlılar kimsenin diline, dinine, adetlerine karışmadılar. Hristiyan cemaatleri kendi hallerine bıraktılar. Sonradan bu cemaatler ayrı ayrı birer devlet haline geldiler. Birinci Cihan Harbi'nin sonunda Osmanlı İmparatorluğu çöktü. 3 kıta ve 7 deniz imparatorluğundan elimize Anadolu Yarımadası ile Trakya'da bir çiftlik kadar küçük arazi parçası kaldı. Viyana'dan Ankara önlerine kadar düşüşümüzün sebebi münhasıran şarklı kalışımızda arandı. Geri kalmıştık. Avrupa'dan ilim, teknik alacaktık. Çünkü ilmin, tekniğin milliyeti, rengi yoktu. Milli mücadeleyi yapan, vatanı kurtaran Kuvayi Milliye ruhu muhafaza edilmesi şartı ile bu lazımdı. Zaruriydi.
Halbuki biz böyle yapmadık. Kendi ruhumuzu, kendi tarihimizi, kendi imanımızı ayaklar altına aldık. Garbın bütün muzahrafatının üstüne bir asri, modern damgası vurduk. Gümrüksüz memlekete ithal ettik. Avrupa bize ilimden, teknikten evvel adetleri, zevkleri, batılları, baloları, sololarıyla girdi. Bizde siyasi partiler teşekkül etmeden evvel garden partiler, kokteyl partiler vardı. Siyasi müstevlilere kapadığımız kapıları kültür istismarcılarına, manevi emperyalizme karşı arkasına kadar açtık. Çanakkale'ye geçemeyenler başka yollardan, başka kanallardan, başka usullerle, top tüfek kullanmadan kolayca geçmesini bildiler. Ulus Meydanı'ndan Yenişehir'e kadar yürüyoruz. Kitapçı vitrinlerine, gazete bayilerinin köşelerine bakınız. Vitrinler, köşeler sanki baskına uğramış. Renk renk, boy boy yabancı kitapların, dergilerin içinde Türkçe kitaplar ekalliyetler gibi silik ve biçare. Bir milleti temsil etmenin, onu içeriden kolayca fethetmenin bütün yolları. Eğlence yerlerine, sinemalara giriniz. Hep aynı hava. Çoğumuz Amerikan şehirlerini, Amerikan eyaletlerini, mesela Teksas'ı Konya'dan, Çukurova'dan daha iyi biliyoruz. Çocuklarımız mahalle aralarında gangster, kovboy oyunu oynuyorlar. Hollywood dünyası gençlerimizin hayallerinde bir cennet. Bu sevda bir cinnet haline gelmiştir. İsimlerimiz bile değişti. Leyla Lili, Meliha Mimi, Feriha Feri, Zeki Kiki oldu. Ankara Radyosu'nu açınız. Hemen Amerika'nın Afrika zencilerinden alınmış cazlarının, rumbalarının istilasına uğrarsınız. Ankara Radyosu'nda Türkçe şarkılar, Türk sesi, yabancı bir sefarethaneye sığınmış bir mültecinin sesi kadar korkak ve cılızdır. Biz hiçbir zaman Türk-Amerikan siyasi dostluğunun aleyhinde değiliz. Dünyanın bugünkü durumunu takdir ediyoruz. Türk-Amerikan dostluğu, askeri işbirliği, bugünün şartları içinde varlığımız, istikbalimiz için zaruridir. Ama bu dostluk yalnız siyasi, askeri, nihayet iktisadi sahada kalmalıdır. Bizim itirazımız silaha değil, külahadır. Dolara değil, yularadır. Münasebetlerimiz müsavi şartlar, müsavi haklar içinde inkişaf etmelidir. Biz Türkler garip insanlarız. Bir kimseyle dost olduk mu mahvolur, kahrolur, kendimizden geçeriz. Adeta yok oluruz. Biz bu yazıyı 1949'da yazdık. Şimdi moda haline gelen Amerikan düşmanı, Mao ve Moskova hayranı bize Amerikancı diyenlere ithaf olunur. Dünya menfaatler dünyasıdır.
Resmi gazeteler, günlük politika edebiyatı, yuvarlak masalarda şerefe kalkan kadehler, söylenen nutuklar bir tarafa, milletler arasındaki anlaşmalar münhasıran menfaate dayanır. Yarın vaziyet değişebilir. Siyaset icabı dost düşman, düşman dost olabilir. Burada Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisini nakletmeden geçemeyeceğiz. Bir kimseyle dost oldun mu ona her şeyini söyleme. Bir gün gelir dostun düşman olabilir. Bir kimseye darıldın mı ona ağır sözler söyleme. Bir gün olur o kimse senin dostun olabilir. Biz bir türlü ortayı bulamıyoruz. İfratla tefrit arasında gelip gidiyoruz. Ayarımızı, kararımızı kaybediyoruz. Siyasi dostluğu cinsi dostluğa kadar vardırıyoruz. Siyasi münasebetlerimiz gelişmeden evvel cinsi münasebetlerimiz gelişiyor. Her yerimize, her şeyimize giriyor. Şeref ve haysiyetini her şeyin üstünde tutan, arkasında şanlı şerefli bir mazi olan bu millet bu hale seyirci kalıyor. Manzara iğrenç ve korkunçtur. Esasen biz yabancı harslardan, kültür emperyalizminden bahsederken yalnız Anglo-Saksonları kastetmiyoruz. İtirazımız asrilik ve modernlik perdesi arkasında Garp'tan memleketimize ithal edilen rezaletlerin, maskaralıkların cümlesinedir. Bir zamanlar Fransızca bir nevi mukaddes dilimizdi. Fransızca gitti, yerine Almanca geldi. Kabe'miz Paris'ten Berlin'e döndü. Bir kimse için Almanya'da tahsil görmüş demek rütbelerin en büyüğüydü. Halbuki bu tahsilcilerden çoğunun diplomalarının arkasında oryantal, şarklı damgası vardı. Hukuku Beşer Beyannamesi hafızları, nasyonel sosyalizmin kasidecileri haline geldiler. Hitler rejimini medihte birbirleriyle yarışa çıktılar. Hitler çöktü. Bu sefer bir önder, bir millet, ebedi şef, milli şef kasidecileri demokrat kesildiler. Kabe Washington oldu. Atlantik'in ötesindeki hürriyet heykelini tavafa koştular. Tam 25 yıl milleti sorgusuz sualsiz idare edenler, tam 25 yıl oy birliğiyle, alkışlarla karar verenler, şimdi de demokrasiden bahsediyorlar. Her neyse, bizim bu türlü politika işlerine aklımız ermez. Biz politikacı değiliz. Sadece bu toprağa, bu millete bağlı, imanlı, çilekeş insanlarız. Siyasi anlaşmaların, askeri birleşmelerin tarafındayız. Başka türlü birleşmelerin asla. Truman'ı sever ve sayarız. Noel Baba'yı asla. Dün yabancılar vatan topraklarına ayak basmıştı. Bugün kalbimize, kafamıza ayak basmış bulunuyorlar.
Dün Mehmetçik siyasi emperyalizme, vatan topraklarına ayak basan müstevlilere yaman bir ders verdi. Bugün kültür emperyalizmine, kafamıza ve kalbimize ayak basanlara karşı gelmek, milli kültür sınırlarını bir Mehmetçik heyecanı ve imanı ile müdafaa etmek bize milliyetçi, münevver Türk gençliğine düşüyor. Her çiçeğin bir rengi, her varlığın kendine has bir hususiyeti olduğu gibi bizim de kendimize göre bir rengimiz, bir hususiyetimiz var. Arkasında asırların, nesillerin, şanların, şereflerin çoğaldığı millet temsil edilmez. Buna asla müsaade etmeyeceğiz.